Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da güvercinlerim. Şu anda sabah arkadaşlar. Güvercinleri bir çıkaracağım. Uçanları uçuracağım. 5 dakika 10 dakika neyse uçsunlar. Sonra yemleyeceğim. Biraz bugün öğlene kadar damda yatacaklar. Yani kapı açık olacak, dışarıyı görecekler. Bunun sebebi yeni gelen güvercinlerin alışması hem etrafı görmeleri hem de dün hep kapalı kaldılar. Bugün biraz güneş ışığı alsınlar. <coughs> Biraz güneş banyosu yapsınlar yani. Macar. Arkadaş bu hasta mı titriyor, korktuğu için mi titriyor ben girince? Gerçi şey de şu posta da titriyor. Ya bu kadar korkacak bir şey de yok arkadaşlar. Ben her gün giriyorum buraya ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Şu erkeği de çıkaracağım bugün. Mor posta varken bu da dama atıyordu. Bakalım düzelmiş mi? Mor posta gitti. Sen de çık. Heh, çık arkamdan. Aferin. Sen de çık. Sen de çık. Bunlara da böyle öğrettik valla. Arkada kapı açık. Elimi uzattığım zaman kaçmak isteyip arkama geçiyorlar. Çıkıyorlar, uçacaklar tek tek. Hadi. Aferin kızıma. Kim kaldı? Şu siyah kaldı. Sarıya bu arada, şu kırmızı alacaya sarıya diyorum. Ona dün baktım. Kanadında eksikler var arkadaşlar. Güvercin ondan atıyordu ama. Başta sonda falan da değil, ortada birkaç tüyü yok. Çekilmiş. Kanadı açınca belli olmuyor. Şöyle iyi bakınca bakıyorsunuz, bir de bayağı eksik var. Bir de iki kanadı dengesiz. Hani iki kanadında da eşit oranda da eksik yok. Bir kanadında çok eksik var, bir kanadında az eksik var. Şimdi çıkardık 5 taneyi. Bakalım bu ayağı olmayan güllü nasıl uçacak? Mor posta da yok bugün. Hemen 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 atıyor bir yere. Çok da sert kanatları, pat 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 vuruyor. Dama atmadı. Şimdi ötekilerle biraz uçar. Güzel güzel güzel. Buna da gıcık oluyordum mor postayla beraber atıyor diye. Bu erkek çok kızgın arkadaşlar. O yüzden yani biri pislik yaptığı zaman bunun da konması çok rahat oluyor, kolay oluyor. Kendince yuva yapmış şeyde. Ulan bu düve nasıl çıkmış dışarıya? Arkadaşlar güvercinler hala uçuyor. Erkek güllü, ha o da burada.
Bu düvelerle şeylerin, buzağların kapısı açılmış. Çıkmışlar onları şimdi. Arkadaşlar inek videosuyla güvercin videosunu ayırayım dedim. Gene inekler bir şekilde giriyorlar güvercin videosuna. Şunları incirlerin içine süreyim de. Diğer güvercinlerle de ilgilenip büyük inekleri de çıkarırım. Bunlar ayrı kalıyor diğer şeylerden, ineklerden. Kapıyı zorlayıp açmışlar. Çıkmışlar. Allah'tan çok olmamış çıkalı, yani şey değil. Yani yeni çıkmışlar daha. Hemen evin yakınındaydılar. Neyse ben çıkıp şu güvercinlere bakayım. Bu arada şey de ayağı eksik olan güllü erkek de güzel eksiksiz uçtu. Demek ki hepsini bozan o mor postaymış. Bakın bir tane kuşu çıkardık. Bütün sorunlar halloldu. Bazen demek ki böyle yapmak gerekiyor. Açalım şunlar da çıksın. Sen niye aşağı? Bunlar da güvercinlerin yemini yemek için dama çıkma peşindeler. Onlara da şöyle yiyebilecekleri bir yere biraz yem atayım. Dama gelmesinler. Heh. Şimdi güvercinlerimizi yemleyelim. Gel, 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 gel. Bir çıksın güneş görsünler ya. Niye sadece 4 tanesi çıkıyor? 5 tanesi çıkıyor. Öbürleri ne yapıyor? Öbürleri içeride takılıyor da çıkarlar. Durmazlar çok. Posta da uçacak da kanadı eksik diye zorlamak istemiyorum. Az kaldı yani, bir haftadan az kaldı. Onun kanadı tamamlanacak. Kuyruğa ulaşmış kanat uzunluğu ama şahlar daha kısa biraz. Posta da çok güzel uçuyor bu arada. Yani yaklaşık bir hafta sonra hani 4 uçanımız var diyorduk ya, 6 olacak o. Şunun da kanatları tamamlanırsa belki bilmiyorum hepsini çekerim kanatlarının. Tam düzgün gelsin diye. Çünkü geliyor mu gelmiyor mu dün şey yapmadım, aklıma gelmedi bakmak. Hani kanat eksik ama yerinden geliyor mu yeniden falan. Onu göremedim. Ona da bir bakarız. Şu içeridekilerin hepsini bir çıkarayım ya. Yes, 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 yes. Sen de çık Macarcan.
Dün Macar'ın da kuyruğunu çektim. Eksiktir kuyrukları. Yani başlarda var. Ortada hiç yok. O yüzden kuyrukları eksik diye çektim. Tamamlansın diye. Yani düzgün çıksın. Ondan sonra şu gümüş kuyruğun da kuyruğunu çektim. Onun da çok kirliydi kuyruğu. Çok yıpranmıştı. Macar'da iyi kırgınlık var ya. Onu çözmem lazım. Hemen de yuvaya kaçıyorlar. Tekrar. Balina da. Ulan sizin için çıkarıyorum zaten milleti. Siz dama alışın diye milleti dama çıkarıyoruz. Siz geri kaçıyorsunuz içeriye. Az kapıyı kapatayım. Ha şöyle. Yiyin bakalım. Şu da yiyecek. Diğer güvercinlerden korkuyor, yaklaşmıyor. Yemi topla attığım yere ayrı dolanıyor. O yeni gelenlere ayrı yuva mı yapsam? Zaten bir yuva yapmam gerekiyor. Bugün öğlen ben bir yuva yapayım ya. Başka türlü olmayacak bu. Hani tam ekipmanım yok şu an yuva yapmak için. Sadece briketler var. Kapı falan yapmak için. Tam ekipmanım yok ama uyduracağız bir şeyler. Ben bugün öğlen bunlara bir ayrı yuva yapayım da. Yani diğerlerinden korkmadan rahat rahat biraz açılsınlar. Hem kırgınlar hem korkuyorlar. Ekstra kötü oluyor onlar için. Kişbir biraz şey oldu. Yani dışarıya çıkar çıkmaz bir tık fark etti gibi. Kabarıklığı azaldı hemen. Öyle meraklı meraklı bakıyor. Ama Macar'ın durumu vahim. Yem arıyor, yem istiyor ama diğer güvercinlerin ortasına girmiyor yem yemek için. Neyse ben kapıyı açayım, gene giren girsin, çıkan çıksın. Öğlene kadar bir şey yapsınlar. İstedikleri gibi güneşlensinler, çıkıp girsinler. Öğleden sonra tekrar kapatırım.
Bu arkadaşlar mis gibi dolanıyor istedikleri gibi, artık damı iyice sahiplenmişler. Şu kişbir de şey. Tamam, onda da problem yok, kırgınlık yok. O gariplik hani yeni geldiği için biraz şey yapıyor. Ama gene ona bir takviye lazım gibi. Kırgınlaşacak gibi yani. İlgilenmezsem. Şimdi Macar'ın durumu kötü. Macar'ı çözmemiz lazım. Ona da yeni yuva yaparak çözüm bulabiliriz diye düşünüyorum. <coughs> Yeni yuvadan kastım yani onu iyice şöyle bir canlanana kadar bunlardan ayırmak lazım yani. Kırmızı gümüş kuyruğumuz da iyi. Onda da sıkıntı yok. Ya güzel oldu kuşlar ya. Renkli renkli. Böyle alacalı kuşları seviyorum. Şu siyah da güzel uçarsa var ya, uçanlarımız içinde kaç erkek oluyor? 2 onlar, ayağı eksik 3, çakmaklı posta 4. Şeyin, şu siyahın cinsiyetini bilmiyorum ama dişiye benziyor. Yani yarın bir gün dişileri ayırmaya kalksak 4 tane güzel erkek uçanımız olacak. Diğerlerinin cinsiyetini bilmiyorum. Hani şey, erkek mi dişi mi onu bilmiyorum. İspir alacası da uçuyor mesela, o erkek mi dişi mi bilmiyorum. Ama erkeğe benziyor gibi. Şu şeye benzemiyor mu arkadaşlar? Şu ayağı eksik olan var ya. Bu beyaz balina var ya, Moby Dick. Moby Dick'teki Kaptan Ahab var, bir ayağı tahta. Moby Dick yemiş ayağını. Yani yemiş değil de Moby Dick'i avlarken ayağı kopmuş falan. Moby Dick'i, yani o beyaz balinayı kafasına takıntı haline getirip şey yapıyor. Denizlerde onun peşinden gidiyor falan. Telef ediyor bütün şeyini, tayfasını, şunu bunu. Oradaki Ahab gibi geliyor bana. Hatta ismi de bundan sonra onun Ahab olsun. Kaptan Ahab. <laughs> Onun bir de ayağına şey olacak böyle. Küçük protez korsan tahta ayağı yapacaksın. <laughs> On numara olur var ya.
Neyse ufak ufak isim koymaya başlarız bunlara. Tabi isim koymanın dezavantajı güvercinlerde şey olur. Şimdi bunların zaten kendi isimleri var ya, atıyorum İspir Alaca, Güllü bilmem ne. Böyle ben başka isimler söyleyince sanki güvercinin cinsi oymuş gibi gelebilir kulağa. Ya olsun gene Ahab ona yakışıyor. Neyse şu kapıyı açalım. Giren girsin. Çıkıp gezen gelsin. Dün gece çok iyi doymuşlar. Yemin yüzüne bakan yok. Şimdi kuşların bazıları güzel, yağlı, etlenmiş. Bazıları zayıf. Özellikle yeni aldıklarım. Yani o zayıflar da toparlansın diye hepsine fazla fazla yem atıyorum. Bu sefer de böyle oluyor, görüyorsunuz. O yüzden bana bir yuva daha lazım. Onu da nereye yaparım bilmiyorum. Şuraya yapabilirim belki. Şu aradan girer çıkarlar desem olmaz. Bunun yanına yapsam şu pencereyi öldürürüz. Hani biraz ışık alıyor oradan, o da gider. O yuvayı nereye yapacağız? Hem oraya da yapamam. O duvar tam düz değil. Briketin dayandığı yerler açık kalacak. Zaten geçici, yani derme çatma geçici bir yuva olacak. Kışlık yuva olmaz. Yaz boyunca kullanabileceğim bir şey olur. Bunu da buraya mı yapsam, bu köşeye mi yapsam? Bilmiyorum ya. Neyse bakacağız arkadaşlar. Neyin nereye yapılacağını. Şimdi o briketleri çıkarınca, yapmaya başlayınca bir şekilde oturacak yani. Aslında şuraya yapsam üstünü de konargo olarak kullanabilirim de şu var. Neyse bakacağız dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, ben öğlen yuvayı yapınca da tekrar şey yaparım, kayda girerim, gösteririm. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Çok uzun tutmayalım. Arkadaşlar, güvercin videosunun ikinci partı. Şu an öğlen de çekecektim, çekemedim. İkinci partı da bayağı gece kaldı. Çünkü elektrik yoktu köyde arkadaşlar. Sabah 9'dan akşam 5'e kadar. Dolayısıyla şarj sıkıntısı yaşıyordum. Şarj değil. <laughs> Şarj sıkıntısı yaşıyordum. O yüzden çekim yapamadım. Hani 5'ten sonra geldi. Ben de anca hayvanları falan filan getirdim. Yerlerine koydum falan. Şimdi geldik güvercinlerin yanına. Bir önce bir bakalım eksiğimiz var mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Güvercinler tamam. İçeride bir sıkıntı var mı? Yumurtalar yerinde. Şimdi uçurmayacağım arkadaşlar. Çünkü elektrik yokken öğlen uçurdum. Daha doğrusu ürküp uçtular benden.
Bu arada yarın için şey olsun, sözüm olsun size. Bugün kaç güvercin uçurduk onu söyleyeyim. Bugün erkek güllüyü uçurduk. Göv bangoyu uçurduk. Dişi güllüyü uçurduk 3. Siyah postayı uçurduk 4. Çakmaklı postayı uçurduk 5. İspir alacayı uçurduk 6. 6 tane güvercin uçtu toplamda. Bu arada köpekler şeyden çıldırdı. Sürü geliyor köyden, şeyden, dağdan. O sürünün köpekleri de var. Her gün böyle birbirlerine havlıyorlar işte geçerken. Bakın şöyle göstereyim. İkisi geliyor da inşallah kavga etmezler. Yok, gelmezler. Şimdi şey de bağlı, küçük duman da bağlı. Küçük duman olsa o da hani yani şu anda duman önde tek duruyor. Zeyna da gidemiyor. Yanında başka köpek olmadığı için şey yapmıyor. Duman gitmiyor. Onlar da burası dumanın bölgesi olduğu için gelmiyorlar. Öyle karşılıklı hırlaşıp havlaşıp sağa sola işeyip ayrılıyorlar. Bu standart her gün yaşanan bir rutin arkadaşlar. Burada. Güvercinler ürktü bu arada. Şunlara az daha yem atayım. Ne diyordum? Ha, bugün 7 tane kuş uçurduk. Normalde 3-4 tane oluyordu. İlk defa 7 uçtu bugün. Şu posta kanatları daha yeni tamamlandı, tamamlanmadı yani. Öyle diyeyim size. Gayet başarılı uçuyor. Üstelik kuşlar indikten sonra kendisi inmiyor. Tek başına daha left dönmeye devam ediyor. Yani post olduğu için daha nefesli kuş, daha şey kuş. Uçumu iyi. Yani yavru alınabilecek bir kuş. Bakacağız. Tabii şeyden de korkuyorum. Atılmaya giderse geri getirmemiz, geri dönüşü zor olabilir. Şunları içeriye attım. Onlar yeni oldukları için çekinip yemeyebilirler. İçeride tek başlarına yesinler. Ya da girin hepiniz yiyin içeride ya. Bugün kümes yapacaktım, yapamadım. Eve çok yaklaşamadım öğlen. <clears throat> Kümes işi yarına kaldı. Kümes yapmak da mecburi oldu. Şöyle mecburi oldu. Arkadaşlar Bisikletli Rehber kanalını bilirsiniz.
İbrahim Hocam'ın kanalı. İbrahim Hoca bir şey, yarışma tarzı bir şey düzenliyor şu anda. Şöyle, sizler de bu arada katılmak isteyenler varsa o videosunu kontrol edip katılabilirler, söyleyeyim. Haberiniz olsun. İki tane anaç, 4 tane yavru taklacı güvercini var. Yani o 4 yavru da o iki şeyin, çiftin, bir çiftin yavrusu. Bunları hediye edecek ama şartı şu. Videonun açıklamasına telefon numarası koymuş. O telefon numarasına kümesinizi çekip kendinizi tanıtıp işte ne iş yapıyorsunuz, neredesiniz, kimsiniz bunu anlatıp kümesinizi de çekip bakabileceğinizi de ispatlamanız gerekiyor şeylere, çünkü güvercinlere. Zaten o yüzden videoyu istiyor. Böyle bir video atacaksınız. Büyük ihtimalle çok uzun bir video olmaz. Yani 2-3 dakikalık bir şey. O da o videoları birleştirip şey yapacak. Bu arada sularını bilerek koymadım susasınlar diye, vitamin vereceğim. O yüzden vitamini suya katacağım. Hepsinin içtiğinden emin olmam lazım. Neyse, o da paylaşacak kanalında. Yaklaşık bir hafta sonra falan olacakmış herhalde. Paylaşacak. Bu paylaşımdan sonra o videoyu izleyenler hangi kümesi ya da beğendilerse ya da kimin bakabileceğini ikna oldularsa yorumlarda oylama yapacaklar. İşte şuna ver, buna ver hocam falan tarzı yazacaklar. Ben de taklacıları güzel olduğu için ben de katılmaya karar verdim. Güzel kuşlar yani. Ama taklacıları bu kümese koymam. Ya da bu kuşlarla aynı kümese koymam diyeyim. Şimdi bir kümes daha yapmam lazım ki o taklacıları da alayım. Taklacıları koyarım hem de buradaki çiftleri ayırırım. Şu anda mesela yerde yavru çıkarmaya çalışıyorlar. Ben hani yumurtayı sonradan gördüğüm için müdahale etmedim. Böyle çiftler var madem kümeste, o çiftleri de ayıralım. Orada onlar yavru versinler. Çiftli kümesimiz gibi olur. Taklacılar da orada olur. Ben de uzun zamandır şey istiyordum yani, böyle seferli bir taklacı güvercinim olsun. Ne bileyim, onun antrenmanını vereyim. Uğraşayım yani. Oturup izleyeyim istiyordum. Eğer bize çıkarsa, bize uygun görürse izleyiciler, güzel olur. Bizim burada arkadaşlar taklacı var çok. Öyle çok pahalı da değil. Ama kuşlar takla atmayı unutmuşlar. Öyle taklacılar. Bizde yapışkan diyorlar zaten taklacıya. Belki hani kuşla filoyla uçuyor bildiğiniz bayağı. İnerken bir tane iki tane takla vuruyor belki. O yani taklacılığı. Artık yani bozuğun bozuğu bizim buraya geliyor. Çünkü bizde öyle seferli kuş filoya uymaz. Beslemezler, istemezler. Oy annem, sen ne kadar susamışsın.
Şu vitamini halledeyim de seni bir doyuralım. Hem de bu kadar zaman iyi. Vitaminden bolca içersin. Neyse, o yarışmaya katılacağım için hani bugün yapsam daha küçük bir kümes yapmayı düşünüyordum. Hani bunun yarısı kadar. 2 çift, 3 çift, 3 çifti bile olmaz bunun yarısını. 2 çift güvercin ancak konur. Öyle bir yer yapmayı planlıyordum. Belki bunun kadar bir yer yaparım. Emin değilim elimdeki malzemeye göre. Bir kümes daha yapacağım. Oraya da dediğim gibi buraya uçumları koyarım. Uçum kuşlarını. Oraya da çiftlilerle taklacıları koyarım. Öyle. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar hatırlatmış olayım beğendiyseniz. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın lütfen. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sabah uçum videosu çektim sanırım. Aynen çektim ya uçum videosu sabah. Hiç hatırlamıyorum, aradan bir sürü zaman geçti ya. Hani bana göre bir sürü zaman geçti. Sabah çekmiştim onu. Şimdi bunu akşam çekiyorum ve arada bir sürü iş yaptım. Kafa kalmıyor. Ne yaptım, ne ettim hatırlamıyorum. Öyle. Sabah da erkeği uçurdum aslında ha. Ben öğlen de uçurdum. Sabah kaç tane uçurdum onu da hatırlamıyorum. Benim kafa arkadaşlar, ikinci partta söylediğim şeyler yanlış çıkarsa kusura bakmayın. Benim kafam gitti bugün, çok yoruldum. Çok araya böyle iş girdi falan. Çok yoruldum, kusura bakmayın. Hani bugün ne yaptığımı ne ettiğimi bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Yani şöyle yorulmaktan kastım, kafa yorgunluğu çok oluyor falan. Dolayısıyla unutkanlık oluyor. Yani unutkanlık nasıl diyeyim size? Aklınıza 3 tane 4 tane iş varken onları öncelik planla önceliğe koyuyorsunuz. Onları düşünürken diğer şeyleri unutuyorsunuz. Öyle diyeyim, unutkanlıktan kastım. Yani ne bileyim, evden çıkarken anahtar almayı unutturuyor bu tip şeyler. Arabaya biniyorsunuz, arabanın kontağı yok. Ne bileyim, çakmağınızı unutmuşsunuz, bir şeyinizi unutmuşsunuz. Böyle küçük detayları unutturuyor. Çünkü sürekli kafamda bir iş var. Şunu onu yapacağım, sonra bunu yapacağım, sonra şunu mu yapayım falan filan. Sürekli kafamda bunlar olduğu için şey yapmıyorum. Yani dolu oluyor kafam. Yani şu an konuşmamdan bile anlamışsınızdır. Çok batırdım. Neyse. Şimdilik bunları kapatayım. Ben şu vitaminle suyu ayarlayayım, geleyim. Bu arada rüzgarla ilgili bir haberim var size. Rüzgarı salamayacağımız biraz kesinleşti gibi arkadaşlar. Yani insan olan yerde salamayacağımız en azından. Buraya bağladım gene. Bugün gene sürüye gitti benimle. Şu Ahmet yukarıdaydı şurada arkadaşlar. İnekler de bu taraftaydı. Ahmet'in yanına geleyim dedim hani bir konuşmaya. Böyle sohbet ediyorduk. Aramızda da 2-3 metre var. Sohbet ederken bir anda Ahmet'in arkası dönükken hiç havlamadan, hırlamadan koştu, fırladı, Ahmet'in ayak bileğine atıldı.
Yani böyle ağzını açtı, bileği ağzına aldı. O sıkamadan, kapatmadan yani ağzını açtığı zaman Ahmet ayağını çekti, böyle bağırdı, çağırdı falan, tekme savurdu. Değmedi tabii. Hani köpek sakındı. Öyle şey yaptı. Geri çekildi, benim yanıma geldi. Yani hiç havlama şeyi yok. Bu çok tehlikelidir bir köpek için. Yani bir köpek havlayarak üstünüze geliyorsa sıkıntı yoktur. Ama köpek havlamadan direkt üstünüze koşuyorsa o köpeğin niyeti pistir. Isırmaya geliyordur. Direkt havlamadan böyle üstüne gitmesi açıkçası beni biraz ürküttü. Bunu böyle rahat rahat bırakamayacağız. Onun dışında rahat bırakmaya geçtik. Oğlum. Bunu bağlarken de zincirinin sağlam olduğuna emin olacağız. Şu pimleri, şu zincirle tasmayı birbirine takan pimler var ya, onların sağlamından kullanacağız ki bu yarın bir gün buraya çoluk çocuk gelecek, bir şey olacak. Bir serbest kalsa bittik yani. Demek ki ısıracak. Demek ki öyle bir şey var. Hani ineklere yapıyordu. Ben ineklere en başından beri havlıyor falan. O yüzden şey yapıyor sanıyordum. Hani normal diye yani korkutmaya çalışıyor falan. İneklerin de arkadan koşup ayaklarına böyle ağzını açıyor, ısırmaya falan kalkıyor. İnekler tekme savurunca kaçıyor. Bir ısırma şeyi var yani. Araçlara çok saldırgan, motosiklet, araba falan gördüğü zaman, hareket eden araç gördüğü zaman çok saldırgan davranıyor. Yani saldırgan dediğim hemen kabarıyor, havlıyor falan. Korkuyor, çekiniyor da yavru olduğu için geriye çıkıp havlıyor. Ya bir yandan bu ayar iyi, güzel. Tam bekçi köpeği. Bir yandan da ben bunu salamayacaksam, gezemeyecekse onun adına da sıkıntılı bir durum. Yani salamayacaksam dediğim gene salarım illa şeye. Yani dağda kimse yok neticede. İnek otlatırken falan salarım da. Ben kışın inek otlatmadığımda ne olacak? Ya da yazın otlak bittiğinde ne olacak? Bu hayvan sürekli bağlı kalacak. O açıdan da biraz üzülüyorum. Büyük ihtimalle akşam yürüyüşleri yapacağız bununla. Yani hususi sırf bunu yürüsün, ayağı açılsın diye. Çıkacağız şöyle. Yukarıya gidip geleceğiz büyük ihtimalle. Ne bileyim. Bir de arkadaşlar bu hayvan bugün baktım. Yani hesapladım doğum videolarından. 6 aylık 7 aya girmek üzere. Şöyle söyleyeyim. 6 ay 20 günlük falan yani şu anda. Boyu diz kapağıma falan geliyor şu anda. Anca şuraya geliyor. Tam. Bana ufak kalacak gibi geliyor. Tecrübesi, bilgisi olanlar bu hayvan ne kadar büyür? Yani en azından bir 70 santimi görür mü sizce? Bilgisi olanlar, tecrübesi olanlar yazarsa yardımcı olmuş olur bana. Şimdiden teşekkür ederim. Bu konuda yazdığınız için. Eğer yazarsanız tabii. Neyse arkadaşlar, bundan da bahsedeyim dedim. Bugün başıma gelen enteresan bir olay oldu. Onu da hani videoya sıkıştırayım dedim. Şöyle o an ani geliştiği için falan videoya alabildiğim bir olay değildi. Ama ısırmadı yani, şey olmadı. Kimse zarar görmedi. O konuda şey olabilirsiniz rahat.
Öyle. Şimdilik bu videomuz da bu kadar olsun bugünlük. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben şu hayvanların sularıyla falan ilgileneyim. Bir sonraki videoda da gene beraber olacağız. Gene kuşlarımızı göreceğiz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin.